Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci on on bir Eylül iki bin on dört tarihlerinde gerçekleştirilen Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında Büyükşehir Belediyesi'nin görev, yetki ve sorumluluğunda olan Antakya'nın önemli sorunlarını dile getirerek sorunların çözülmesi doğrultusunda ve hizmet üretilmesi noktasında Büyükşehir Belediyesi'ne öneri ve tavsiyelerde bulundu.
Vermek durumunda. Dolayısıyla normal şartlarda evlerle ilgili, iş yerleriyle ilgili, beyaz eşyalar nasıl voltaj değişimlerinden, gerilim değişimlerinden etkilenip yanıyorsa aynı şekilde Hatsu'nun da TEDAŞ'a bu anlamda tüm bu yapılan masrafları fatura etmesi lazım ve
Antakya'nın ve Hatay'ın gündemindeki en önemli sorunun su olduğunu ifade ederek sözlerine başlayan Başkan Kimyeci, Büyükşehir Belediyesi sorumluluklarını ivedilikle yerine getirmeli. Antakya'mız başta olmak üzere tüm ilçelerimiz hizmet bekliyor. Başlıca sorunumuz su sıkıntısı. Öncelikli olarak bu sıkıntının neden olduğu eksikliklerin giderilmesi ve devamında sıkıntının yeniden oluşmaması için kalıcı çözümler üretilmesi gerekmektedir diye konuştu.
basınçlı su sistemini e, kullanmak suretiyle cazibeli bir şekilde e, kaynaklarına ulaştırmayı da değerlendirmemiz lazım. Bunun ötesinde Karaçay Barajı'ndaki iki bin dokuz yılında bildiğiniz gibi temel atıldı. Önümüzdeki yıl son itibariyle başta Samandağ, sonra Defne ve Antakya'mızın elli yıl ileriye doğru basınçlı bir şekilde ihtiyacını karşılayacak.
Meclis toplantısında ayrıca vefat eden vatandaşların defin bilgilerinin Antakya Belediyesi'ne verilmesiyle ilgili daha önce başvuru yapılmasına rağmen Büyükşehir Belediyesi'nden cevap gelmediğini belirten Kimyeci, bu sorunun giderilmesini talep etti. Su sıkıntısının ise nedenleri ve çözümlerine dair önerilerin sunulduğunu ifade etti ve konunun Hatsu Genel Müdürlüğü tarafından dikkate alınmasını talep etti.
Taksim bir nokta iki emsaline yapı yapmaya müsait e, hizmet alanı olarak e, görülüyor. E, Büyükşehir kapsamında mezarlıkların e, bir disipline edilmesi, her bu konuda bir disiplin e, olmasını talep ediyoruz.